Yani benim kardeşim nasıl hastalandı onu anlatmak istiyorum. Doğuştan değil yani.
Öyle mi? Dinliyorum Keklik.
En doğrusu en baştan anlatmak olacak herhalde olup biteni. Benim talihsiz kardeşimi. Daha önce anlatmıştım ya doktorum, Bayram anneme evlenme teklif etti diye.
Evet.
Onlar hemen Yıldırım nikahıyla evlendiler. Çünkü annem hamileymiş.
Allah'ım sen bana verebileceğin en güzel hediyeyi verdin Firuzan'ım.
Benim için de en güzel hediye. Sevdiğim adamdan çocuğum olacak.
Hemen evlenelim. Hiç uzatmanın anlamı yok.
Tamam, evlenelim.
Senin başka çocuğun mu olacak?
Oy, Baltopa. Hoş geldin. Ben duymamışım senin geldiğini.
Çocuğum olacak dedin.
Ee, evet Zekiye. Sana kardeş geliyor müjde.
Ben kardeş istemiyorum ki. Bana sordunuz mu?
Baltopa, sen kardeşin nasıl güzel bir şey olduğunu bilmiyorsun, ondan öyle diyorsun. Hele bir gelsin kardeşin, oynamalara doyamayacaksın sen onunla.
Kız olsun o zaman.
Ee, onu biz seçemiyoruz ki Zekiye.
Ben seçerim. Madem oyun oynayacağız kız olsun. Kız istiyorum. Bana ne? Kız olsun.
Ben bebeğin cinsiyetine takılı kaldım. Bütün gece ağladım sabaha kadar. Hiç unutmuyorum o günü. Bayram'la annem beni sakinleştirsinler diye ne kadar çok uğraştılar. Bense durmadan ağlıyordum. Ama ben neye ağlıyordum biliyor musunuz doktorum?
Neye Keklik?
Annemi duymuştum. Annem sevdiğim adamdan bir bebeğim olacak dedi. İlk defa o gün istenmediğimi düşündüm. Ben istenmeyen bebektim. Sonuçta babamı bile bilmiyordum. Bu duyduklarım o kadar çok ağrıma gitti ki.
Baba yokluğuyla ilgili ilk defa konuşuyor. Keklik, çocuk halinde bunu hissetmen çok üzücü. İstenmeyen bir çocuk olarak dünyaya gelen insanların bunu bilmesi hayatlarını o kadar etkiliyor ki. Peki kardeşin doğduktan sonra nasıl hissettin?
Hiç memnun değildim eve gelen o yabancıdan.
Firuzan, hala çocuğa isim koymadık.
Aslında benim aklımda bir şey var ama.
Nedir?
Şeref.
Şu şerefsiz dünyayı boyun eğmeyen şerefli bir çocuk olsun.
Şeref. Çok yakıştı aslan oğluma. Ee, ben çıkayım da çarşıya biraz erzak alayım ha.
Tamam babası. Ay. Ne oluyorsun sen? Baltopa. Yakıştı mı kardeşine Şeref ismi?
Aa, bu bebek çok çirkin anne. Bence hastaneye geri götürün.
Niye öyle diyorsun güzel kızım benim? Baksana minicik daha o. Ya hem sen de böyleydin biliyor musun? Allah Allah. Bayram bir şey mi unuttu ki? Bir baksana Zekiye. Al. Oy. Oy benim, benim kuzum. Sen mis mi kokuyorsun? Mis gibi mi kokuyorsun sen? Oy.
Anne.
Sizin ne işiniz var burada?
Aa, misafir böyle mi karşılanır kız? Ayıp. Tosuna bir altın takalım dedik. Ne var?
Abi, Bayram her an gelebilir. E gidin ne olur.
O nasıl iş? İnsan patronundan utanır mı hiç?
Bayram pavyondan temelli ayrıldım diye biliyor. Görmesin şimdi sizi.
<laughs> Bu Bayram çok saf çocuk ya. Kızım, sen bizi bıraksan biz seni bırakmayız. Bilmiyor mu? Geldi, yalvardın, hamileyim dedin, biz de acıdık. Ama suyunu çıkarmayın. Tamam mı? Benim kafamın tasını attırmayın. Bu alemin bir raconu var.
Tamam. Siz şimdi gidin. Ben bir şekilde söyleyeceğim ona. Bak bebeğim daha çok küçük abi. Bana birkaç ay daha ver. Ben her şeyi toparlayacağım, geleceğim. Söz veriyorum.
Üç ay. Üç ay sonra tarla sattıran Firuzan gelip sahneye çıkar. Tamam mı? Ya sen kendi ayaklarınla gelirsin ya da ben seni getirmeyi bilirim.